Merhaba arkadaşlar. Bu videoda A B D başkanlık seçimlerini Donald Trump'ın kazanma ihtimalinde, altının ons fiyatında ve gram altın fiyatlarında nasıl etki oluşturacağını analiz edeceğiz. Altın fiyatlarını etkileyen diğer faktörleri de ele alarak kısa ve uzun vade yatırımlarınız için size erken müdahale şansı tanıyacak bilgiler sunmaya çalışacağım. Videonun sonuna doğru gram altında hedef ve destek noktalarını, aynı şekilde ons altında hedef ve destek noktalarını teknik analizle in- incelemeye çalışalım. Mümkün oldukça her hafta gram altın ve ons altını inceleyeceğimiz analizlerle bu süreçte yanınızda olacağım. Dolayısıyla kanala abone olursanız videolarımdan haberdar olur, aynı zamanda kurduğumuz TEKANALİST ailemize de destek olmuş olursunuz. Şimdi biraz olasılıklardan bahsedelim. Donald Trump'ın yeniden başkanlık koltuğuna oturması altın fiyatlarını birkaç açıdan etkileyebilir. Trump'ın politikaları genellikle vergi indirimleri, ekonomik büyümeyi teşvik eden adımlar ve piyasalara daha fazla teşvik sağlama eğilimindedir. Bu politikalar ekonomide pozitif bir hava yaratarak doları güçlendirebilir. Güçlü dolar ise genellikle altın fiyatları üzerinde baskı yaratır. Diğer yandan Rusya-Ukrayna savaşını seçildiği takdirde sonlandıracağını belirten Trump, bu anlamda piyasaya olumlu bir sinyal vermiştir. Ons altını yükselten bir diğer husus ise İsrail'in önce Filistin'e, sonra Lübnan'a ve ardından İran'a yaptığı işgallerdir. Coğrafi anlamda savaşa giden konjonktür, yükselişi körükleyen büyük unsurlar arasındadır. Fakat onsun artışı Filistin süreciyle başlayıp Lübnan aşamasında zayıflamış, İran'a yapılan hava saldırısında ise beklenen etkiyi göstermemiştir. Bu da temel analizde artık alıcı bulmakta zorlandığı anlamını taşıyabilir. Özetle arkadaşlar, eğer Trump'ın politikaları doları güçlendirir ve piyasalara güven verirse altın fiyatları da düşüş eğilimi gösterebilir. Ancak jeopolitik riskler ve iç piyasadaki belirsizlikler artarsa altın fiyatları yine yükselebilir. Dolayısıyla Trump'ın başkanlık döneminin nasıl geliştiği, uygulayacağı ekonomi ve dış politikalarının tonuna bağlı olarak altın fiyatları üzerinde ya aşağı ya da yukarı yönlü etkiler oluşabilir. İşte bu yüzden teknik analiz kullanarak bu süreci beraber takip edeceğiz. Kısa ve orta vadeli faktörleri inceledikten sonra teknik analize geçeceğiz dostlarım. Kısa vadeli faktörler, küresel faiz oranları ve enflasyon verileri, A B D Merkez Bankası'nın yani Fed'in politikaları, dolar endeksinin hareketleri ve jeopolitik gerginlikler, Fed'in faiz artırımlarını yavaşlatması veya durdurması altına destek olabilir. Orta vadeli faktörler ise küresel enflasyonun seyrine göre altın talebini artırabilir. Ayrıca merkez bankalarının altın rezervlerini artırma eğilimleri de fiyatlara yukarı yönlü destek sağlayabilir.
Bir hususa daha değinelim dostlarım. Türkiye'de gram altın fiyatı olası düzeltmelerde ons altından ayrışabilir. Doların yavaş da olsa yukarı yönlü hareketi gram altını destekleyebilir. Çünkü gram altın hem onsun hem de doların yükselişinden beslenmektedir. Şimdi sırasıyla gram altın ve ons altının hedef, direnç ve destek seviyelerine teknik analizle bakmaya çalışalım. Evet sevgili dostlar, ekranda haftalık lineer bir grafik görüyorsunuz. iki bin yirmi bir yılının yirmi Aralık tarihinde başlayan bir trend, güçlü bir trend. Şu bahsettiğim birinci kırmızı trend direnç noktası aşılmış, ikinci önemli direnç noktası aşılmış. Sonrasında üçüncü önemli direnç noktası aşılarak serbest bölgeye geçilmiş. Bundan sonra da tabii ki direnç noktalarımız, seviyelerimiz var ama buralar artık arkadaşlar aşırı alım noktasının oluştuğu noktalar. Şimdi e, kısaca özetleyerek gitmeye çalışalım. Bakın buradan başlayan bir trend ivme kazanarak yeni bir trend, yükseliş trendi oluşturmuş. O da burası. Bu da güçlü bir trend. Bu trend artık yatay sürece yakın olmaktan çıkıp dikey sürece geçmiş. Dikey süreçteki bu tür yükselişlerin e, düzeltmesi de dikey süreçte yaşandığı gibi hızlı ve derin olur arkadaşlar. Bu anlamda gram altın yatırımcısının, özellikle kısa vade yatırım yapanların dikkat etmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi. Şimdi bu yükselen e, dikey yükselen trendi takip edeceğiz. Bunu beraber takip edeceğiz. Videonun başında söylediğim gibi kanala abone olarak bu süreci beraber sizinle takip edebiliriz. Bu yükselen trendi biz her zaman destek olarak takip edeceğiz. Bugün itibariyle arkadaşlar bu iki bin yedi yüz seksen iki civarlarında. Eğer bu trendin üzerine gelip fiyat buralarda destek bulup hareketine yukarı doğru devam ederse bu bir düzeltme hareketi diyeceğiz. Burası önemli bir ayrıntı. Bu hareketin devamı, devamı yani düşen bir düzeltme hareketi, sonrasında yükselen hareket, tekrar trende düzeltme ve tekrar yükselme gibi bu hareket bu şekilde devam edecekse eğer biz bu yükselen trend üzerinde gram altın e, hedef fiyatımızı her yeni dirençten sonra değiştirmeye çalışacağız. Bugün itibariyle üç bin yetmiş altı civarları arkadaşlar, üç bin yetmiş altı civarları, üç bin seksen diyelim biz buna. Bizim direnç ve hedef bölgemiz görünüyor ve e, gram altın fiyatı da bu hedef bölgesine yakın bir vaziyette. Eğer Trump'ın gelişi, doların güçlenişi ve e, savaşlar konusunda Trump'ın e, konuya el atması olası ihtimaller arasındaysa arkadaşlar biz bu trende doğru muhtemel bir düzeltme yaşayacağız. Bu düzeltme eğer trendin üzerinde kalmayı başarırsa, başarırsa hareketin devamını bekler piyasa. Ama bu trend aşağı doğru kırılırsa şöyle örnekleyelim.
Bu trend geldi, tekrar bir tepki aldı, tutunamadı, alıcı bulamadı ve kırıldı. Aşağı doğru trend kırıldı. O zaman biz bir destek noktası arayacağız arkadaşlar. İlk destek noktamız iki bin yedi yüzlü civarlarda. İkinci destek noktamız ise şu yatay bölgeyi e, önemli bir bölge olarak göreceğiz. Burası arkadaşlar bakın. iki bin beş yüz elli dört T L gram altında önemli bir destek bölgesi ve yeni alımlar için olası düzeltmelerde iyi bir alım noktası olarak değerlendirilebilir. E, burası Trump'ın iyi niyetiyle, doları güçlendirmesiyle, F E D faiz politikalarını dolar açısından olumlu etkilemesiyle birlikte biz bu düzeltmeyi yaşayabiliriz. Ama bunlar tabii ki bir olasılıklar. Biz teknik olarak ne yapmamız gerekiyor? Bu trendin kırılıp kırılmadığını takip etmemiz gerekiyor. Şimdi diğer taraftan şeylere bakalım, e, alt indikatörlere bakalım. Bakın arkadaşlar, burada bir doyum noktası oluşmuş durumda gördüğünüz üzere. Her bir yükseliş mutlaka trendine geri dönecektir arkadaşlar. Her yükselişin sonu trende geri dönmektir. Bu mutlaka e, tecrübe edilmiş, yaşanmış e, olasılıklar içerisindedir. Buna dikkat edelim. Bakın yine gelmiş burada. E, hatta şöyle yapalım. Bakın boynunu da aşağı çevirmiş vaziyette indikatörler. Dolayısıyla bizim artık yeni alım yapmamız, gram altında yeni alım yapmamız yüksek risk içerir. Bunu belirteyim. Eğer videonun başında da bahsetmiştim. İsrail'in Filistin'e saldırmasıyla yükselen bir e, ons altın fiyatı gram altın fiyatını da destekledi. Zaten dolar kuru e, bizde yüksek ve devamlı yükseliş gösteriyor. Bu da destekliyor. Dolayısıyla Filistin'e yapılan saldırıyla birlikte, Filistin'in işgaliyle birlikte yükselen altın e, sonrasında Lübnan aşamasına geçmesiyle birlikte bir miktar tepki vermiş olsa da artık bu durum alışılmaya başlandı arkadaşlar. Piyasa tarafından kabul edilmeye ve normalleştirilmeye başladı. Dolayısıyla İran'a yapılan hava saldırısında da altın her ne kadar yükseliş gösterse de güçlü bir ivme yakalayamadı. Dolayısıyla bizim burada biraz temkinli olmamız gerekiyor. Aynı şekilde R S I indikatöründe de arkadaşlar gördüğünüz üzere doyum noktaları gelmiş durumda ve burada da bir e, aşağı doğru indikatörün boynunu aşağı doğru eğdiğini görüyoruz. Özetle yapmamız gereken, uzun vade yatırımcı bu trendi takip edecek. Bu trend beraber takip edeceğiz bu arada. Bu trend aşağı kırıldığı zaman eğer karını realize etmek istiyorsa burası doğru bir nokta.
Tekrar düştüğünde yerine koymak istiyorsa e, alım için ilk bölge iki bin yedi yüz kırklar. Tutunmazsa eğer bu bölgede bir destek noktası oluşturmazsa kendine iki bin beş yüz elli dörtler artık yeni alım bölgesi olarak karşımıza çıkacak. Evet, gram altında üç bin seksen civarı bir direnç bölgemiz var. Buranın aşılmasıyla yeni bir hareket yukarı doğru üç bin beş yüzlere doğru uzanır. Burası direnç olur. Aşağı doğru baskı oluşursa, düzeltme hareketi yaşarsak iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz T L civarlarında bir destek noktamız var. Bu da bizim trend destek noktamız. Buranın kırılıp kırılmadığını takip edeceğiz. Eğer kırılırsa ilk destek noktamız yine iki bin yedi yüz kırk dört iki bin yedi yüz elli civarları diyelim. Ve burası da tutunmazsa yatay destek bölgemiz olan iki bin beş yüz elli dört civarları bizim alım yerimiz olacak. Şimdi geçelim ons altın fiyatına. Teknik analizini yapmaya çalışalım arkadaşlar. Ekranda aylık logaritmik bir grafik görüyorsunuz arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen yılında bir tepe dirençle oluşan bu bölge iki bin on bir yılında test edilmiş ve şu an iki bin yirmi dört yılında yine test ediliyor. Üzerine biraz atmış görünse de bu bizi yanıltmasın açıkçası. Bu direnç bölgesinin seviyesinin kırıldığını, e, göstermez. Burası artık ons tarafında ciddi bir potansiyele gelindiğini gösteriyor. Yine aynı şekilde aşağıda iki bin yılından başlayan güçlü bir trend görüyoruz. Bu trendin, e, destek noktası önem arz edecek. Bu direncin kırılması da tabii ki önem arz edecek. Bizim takip edeceğimiz iki bölge burası olacak. Tepe direnç bölgesinden ons altının döndüğünü düşünürsek ilk iki bin beş yüz on üç seviyelerinde destek arayacaktır. Bulamaz ise bu aşağıda iki bin bir iki bin yılında, iki bin bir yılında pardon, e, yükselen trendin desteğine inecektir arkadaşlar. Bu da yaklaşık iki bin üç yüz yirmi yedi civarlarında şu an. Eğer bir düzeltme gerçekleşecekse bu iki bin üç yüz yirmi yedili seviyeler bizim destek bulmasını beklediğimiz seviyeler. Burası da kırılırsa arkadaşlar şurada bir bakın yatay bölgede bin dokuz yüz altmış bir, biz buna kısaca iki binli seviyeler diyelim. Buralar önemli destek bölgeleri. Çok çok iyimser bir senaryo görecek olursak bin altı yüz dörtler. Ben buralara kadar ineceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Gerek coğrafi, e, konjonktürler, e, savaş, e, nidaları, ülkelerin ekonomik savaşları, enflasyonist ortamda altının çok çok, e, düz düşeceğini, altın onsunun çok çok düşeceğini açıkçası düşünmüyorum. Ama mutlaka her fiyat mutlaka bir gün trendine dönecektir. Bu da trend bölgesi bahsettiğim seviyeler arkadaşlar. Bunu da gram altında Olduğu gibi beraber takip edeceğiz. En önemli seviye bin dokuz yüz altmış iki binli seviyeler. Diğer önemli destek noktamız iki bin on beş, iki bin beş yüz on üçlü seviyeler olacak. Şuna dikkat edelim burada. Şimdi bu fiyat, bu fiyat düzeltmesini şu şekilde yapar. Şu şekilde yapar. Kırılımı tepe direncin üstüne atarsa yeni hedefleri konuşacağız. Ama bunun için çok erken arkadaşlar. Yani niyet okumaktan başka bir şey olmaz. Bu, bu şekilde analiz yapmak. Bu tepe direncin kırılmasını ve üzerinde birkaç ay kalabiliyor olmasını takip etmek gerekiyor. Eğer şu yatay üçgen arkadaşlar, bakın şuradaki üçgende fiyat hareketi devam edecekse, ki burada ciddi bir potansiyel var. Her bir mum bir ayı temsil ettiği için burayı, şuradaki kalan üçgen boşluğu doldurması zaman alacaktır. Eğer bu e, boşlukta zaman geçirip kırılımı yukarı ya da aşağı yaptıktan sonra bizim destek ve direnç seviyelerimiz devreye girecek. Bunu da beraber analiz edeceğiz. Ons altında ben bir düzeltme bekliyorum. Bu düzeltmenin de Trump'ın gelişiyle yaşanacağını gösteriyor bize. Ben teknik analize bakarak Trump'ın seçimleri kazanacağını ve ons altında bir düzeltmeye gidileceğini düşünenlerdenim açıkçası. Bu benim teknik analize bakarak yaptığım bir yorumdur. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Takip etmek gerekiyor. Hem yukarıya hem de aşağıya olabilecek hareketleri biz takip edeceğiz ve ona göre de yön çizeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Önemli ayrıntıları vermeye çalıştım. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz TEKANALİST ailesi için çok önemli. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum.